Size merhaba arkadaşlar. Size şöyle öğlen kahvaltımızdan diyeyim bir açılışımızı <laughs> yapıyoruz.
Öğlen yemeği de, öğlen yemeği de bence.
Kamerayı sana uzattım Fatma Hanım.
Ah ah Fatma Hanım bugün var ya tam böyle iyi oldu yani.
Ah.
Dur bir dakikacık Özlem Hanımcığım. Tam camdaki kız bir dakika dur.
Ama ben Özlem değilim lütfen.
Özlem Hanımcığım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü sevgili takipçilerim. E şu tarafı da aradırayım. Çiçeklerim çok güzel o tarafta.
<laughs> Tamam, o tarafa otur anne. Bir dakika pozisyonumuzu bulalım.
Evet şöyle çiçeklerimize karşı şöyle bir oturalım.
Heh. Evet, böyle güzel.
Evet arkadaşlar bahçemiz, çiçeklerimiz o, o kadar güzel ki. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü sevgili takipçilerim. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. Sevgili arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz elhamdülillah. Bugün gördüğünüz gibi o kadar iyiyim elhamdülillah. Şükürler olsun Rabbime. Bir enerji doluyum. Niye acaba? Niye acaba?
Neden?
E, bu sabah işten gelince e, şöyle yine bahçede şöyle evin önünde biraz böyle bir bu parmakla bir topraklara bir girdi şöyle. Yine yapacaklarımı azıcık yaptım. İçeri bir girdim arkadaşlar. Bir uzanmışım. Tam saat on iki buçukta uyandım. Kendim kendime inanamadım. Bir kalktım böyle var ya saate baktım.
Bana kalmış ki Özge bu saat doğru mu diyor bana.
Bu saat Özge'ye soruyorum. Özge bu saat doğru mu kızım diyorum. Bu da doğru anne doğru diye. Ama o kadar e, o vücudum, o yorgunluk o kadar yani ihtiyacım vardı ki gitmiş ki o kadar rahatlamışım ki elhamdülillah Rabbimize şükürler olsun. Özge ile kalktık. Özge benim kalktığımda zaten evleri toparlamış. Allah razı olsun evleri silmiş. Hatta erken süpürmemiş beni annem uyanır belki diye. Ee, onun içinden o da kalktığında evleri falan süpürüyordu. Ee, diyor ki anne baktım kalkacak yok artık süpürmek zorunda kaldım <laughs> diyor. Ben dedim keşke erken yapsaydım da ben uyanırdım belki ama gerçekten kendim uyanmışım. Çok güzeldi arkadaşlar. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlemize iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim ben göndermiş olduğunuz yorumlarınız için. Allah razı olsun. Kaç gündür Özge'yle yorum yapacak. Ne Özge yap, dur, dur, yapabildi ne de ben doğru düzgün yapabildim.
Hı hı.
Şöyle bir beğeni koydum arkadaşlar sizlere. E, ne olur kusura bakmayın. E, biliyor, biliyorum hepsini mesajlarınızı okuyoruz. Zannetmeyin ki böyle okumuyorlar. Hepsini okuyoruz. Hepsinden haberdarız. Allah razı olsun hepinizden. E, güzel dostlar, güzel bakan güzel görür. Dün akşam bizim e, başka bir yani burada Grakbek Camisi'nin hoca hanımı e, vaiz verdi bize yine online üzere. Onun sohbetine katıldım arkadaşlar. Çok etkilendim. E, buraya oturdum şöyle, hava da güzeldi. Kulakçılığımı da taktım dışarıdan birileri e, duymasın hoca hanımlarımızın seslerini diye. Kulakçığımı da taktım. E, gerçekten çok güzel ve derinden böyle dinleyerek çok etkilendim. Çünkü konu neydi? Konu gıybetti arkadaşlar. E, suizandı.
E, suizanda bulunmaktı. E, çok güzeldi konu. Tam bir saat boyunca hocamız o kadar güzel, içten, derin anlattı ki ben çok etkilendim. İnanır mısınız, gözyaşlarımı tutamadım. Niye gözyaşlarımı tutamadım? Allah sonumuzu hayır eylesin arkadaşlar. Biz televizyonda bile baktığımız filmdeki insanlara bile bir sürü yorum yapıyoruz. Bazen oturuyorum, düşünüyorum, Allah'ım diyorum, hadi e, buradakilerle hesaplaşırız da e, onlarla ne yaparız acaba? Biz mesela bazen biz e, Özge ile Müge ablama bakıyor sabahları. E, bir sürü şeyleri yorum yapıyoruz yani. Allah'ım ne yaparız ki gerçekten, yani böyle oturdum ince ince düşündüm arkadaşlar. Allah'ım dedim, ya Rabbim ne kadar yanlış dedim yaptığımız şeyler. E, hocanım gerçekten derinden ve çok güzel sohbet verdi. Dediğim gibi çok etkilendim. Suizanda bulunmaktan, e, öyle gibi düşündüğümüz şeylerin öyle olmadıysa suizanda bulunmak, e, ille de öyle diyorsanız Allah korusun öyle değilse iftiraya, yani iftira attığımızdan e, bahsetti. Bunları da ince ince o kadar güzel anlattı ki yani ayetlerle, hadislerle çok güzel anlattı arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ee, yani kıskançlıkla insanları birbirine kıskanmamaları gerektiğini, yani kıskançlığında insanlara ne kadar zarar verebileceğini, böyle Allah razı olsun e, hocamız derin derin anlattı.
Amin.
Ben de gerçekten hep anlattıklarını böyle beynime bir yazdım yani. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Dediğim gibi biz sağımızı solumuzu bir geçtim de televizyonda baktığımız filmlere bile bir sürü yorum yapıyoruz arkadaşlar. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. E, diyor ki şu dil o kadar aslında ince, e, böyle e, kemiği yok, şey yok ama aslında o kadar hafif bir şey ama o kadar da bedenimize ağır bir şey. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Dilimizi e, gerçekten hayır ile açmayı, ağzımızı yani hayır ile, yani sohbetlerimizi hayır ile eylesin. Rabbim yani suizandan, dedikodudan, gıybetten, e, iftiralardan cemi cümlemizi korusun. Bizleri de korusun arkadaşlar.
Amin.
Bu şekilde günümüze bir başladık inşallah.
Şuna da bir açıklık getirelim mi anne?
Ne ya?
Şimdi herkes soruyor ki, yani birkaç yorumlarda görüyorum. Ee, bana Instagram'dan özel de yazan var. Ev işin ne oldu? Ev işin iptal mi? Neden evi, evine taşınmıyorsun? Bir sürü şey geliyor. Arkadaşlar ev neden iptal olsun? Evimin ancak e, işlemlerim ancak tamamlandı. Evi kiraladık ettik ama işlemlerimi ancak tamamladık ve yavaş yavaş artık şimdi baş, e, bakmaya başlayacağız mobilyalara. Öyle hemen e, ev kiralayınca hemen mobilya alıp eve girmiyorsunuz. Yani bir süreç var, o süreci beklemeniz lazım.
Ya bunun evet, bunun bir süreci var.
Ondan sonra mobilya bakınca da mobilya hemen gelmiyor e, dükkanlardan. Onların da bekleme süresi var.
Biz hiç mobilya bakmadık açıkçası.
Hiç bakmadık. Aynen öyle.
Sadece bu yatak odasını orada e, öyle bir elimize geçti. Onu aldık oraya bıraktık.
Aynen öyle.
Ama dediği gibi Özge'nin kağıt İşlemlerimiz vardı.
Kürek işlerim aynen öyle.
E, şunu da söyleyeyim size. E, benim çocuklarım çok saflar. Hep böyle karşısındaki insanları kendi gibi zannediyorlar. E, ben Özge'ye bazı şeyleri kızım bunu bunu böyle yapmamız gerek dediğim zaman o bana yok işte anne ona gerek yok buna gerek yok diyordu. Ama şu üç ayın içinde anladık ki hiç kimseye merhamet etmeye gelmiyor. Ha tabii ki biz bunu böyle bırakacak mıyız?
Evet.
Tabii ki bazı şeyler kalmayacak. Sizlere söylediklerimiz var. Tabii ki söyleyemediklerimiz var. Bazı kağıtları e, alamadık gerekli yerlerden arkadaşlar.
Evet.
İstediğimiz halde bizlere farklı cevap geldi.
Bilgi verilmedi hiçbir şekilde.
Bilgi verilmediği için biz bazı kağıtları toparlayıp bir şeyleri yerine oturtmamız tam üç ay geçti arkadaşlar.
Evet.
Tam üç ay oldu ve biz anca Özge'ye mektupları geldi. E, birilerini aradığımızda farklı cevap verdiler. Tabii ki bunu biz hesabını sormayacak mıyız?
Tabii ki de soracağız.
İnşallah bunları hiçbir şekilde böyle yüz yüze değil kimseye, yüz yüze Allah aşkına olsun.
<laughs>
Siz görüyor, gördüğünüz gibiyiz biz. Hiçbir şekilde kimseden bir beklentimiz yok. Biz istedik ki e, hani her şey prosedür icabı olsun. Kimse kimseyi kırmasın. Kimse kimsenin gönlünü yıkmasın. Ama görüyorsunuz karşınızdakiler öyle değil maalesef. E, tabii ki bunu artık avukat halledecek. Biz her şeyimizi avukata bıraktık.
Aynen öyle.
Avukatımız her şeyi yerli yerince halledecek. Özge'nin de ben şunu yapmam dediği şeyleri tek tek yapacak inşallah. Bunun kararını vermiş oldu bu üç ay sürede.
Aynen öyle.
E tabii ki siz bizim ne yaşadığımızı bilir misiniz? Bilemezsiniz. Biz, biz size bunu söyler miyiz? Kesinlikle söyleyemeyiz. İnsanın söyledikleri vardır. Her zaman derim arkadaşlar, söylemedikleri vardır. Hani bu konular bu kadar acele edip de böyle niye niye diye bakın bak şimdi laf nereden nereye geldi?
Aynen öyle. <chuckles>
Bak Suizan'da mesela Suizan'dan bahsettik. Yine Özge de öyle deyince konu oraya geldi.
Evet.
Bakın şimdi istemeden.
Hani ne zamandır geliyor bu yorum yani bir türlü cevaplayacağım dedim, neyse bir ara her şey hallolsun öyle.
Olabilir. Şimdi onlar da kötü niyete sormamış olabilirler.
Yok kötü niyete sordukları diye demiyorum.
Kesinlikle. Allah razı olsun.
Ama böyle ısrarla şey Instagram'da da böyle resimlerimin altına alakasız şey sorunca artık söyleme gereği duydum.
Ee, lütfen. Evet arkadaşlar. Çünkü bazı e, belediyeden işlerimiz anca halloldu.
<chuckles> Ki korona vaktinde o da uzuyor yani işlemlerin olması.
Öyle onlar da uzadı hep çünkü gidemiyorsunuz. Telefonla, mektupla, telefonla, mektupla ve avukatla hallettik işlerimizi.
Evet, hep telefon, aynen.
Elhamdülillah artık e, her şeyler ödendi.
Aynen, Allah'a şükür her şey halloldu.
Özge'ye gelecekler geldi. E, elinizde para olmayınca şuradan şuraya gidemiyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki de.
Her şey parayla oluyor. E, elhamdülillah gereken yerlerden gerekenler geldi. E, artık biz yavaş yavaş aslında bu hafta bakacaktık ama şey bu hafta değil.
Artık Türkiye'ye gitmeden bu hafta artık böyle yavaşça yatak odası dolabı.
Bu hafta değil. Çünkü çocukların okulu, çocukların arkadaşlar çocukların okulu bitmesi lazım.
Ondan sonra haftaya ama olabilir aynen.
Çünkü ben sabahları çocukları okula bırakıyorum.
Bitiyor, Perşembe bitiyor.
Ee, Özge de öğlen alıyor. Bunu yaptığımız sürece biz kalkıp da bir yere gidemiyoruz.
Evet.
Çünkü çocukları alınması lazım diye.
Artık her şeye bakıyor. Sadece mutfağa da Türkiye'den geldikten sonra bakarız.
İnşallah. Mutfağın acelesi yok zaten.
Çünkü e, sipariş mesela versek bile biz Türkiye'deyken gelecek ve o da olmayacağı için dedik ona rahat gelen geldiğimizde bakarız ama geri kalanı yavaş yavaş bakacağız artık.
İlle de orada çok kalmayacağı için. Aynen. Yok yok. Acelemiz yok. Yani acelemiz yok arkadaşlar. Duracak evimiz var.
Evet, aynen öyle.
Biz zaten bazı şeyleri yapmamız gerek olduğu için yaptık. Hani Özge'nin ille de eve ihtiyacı olduğu için değil. Böyle olması gerekiyordu.
Aynen.
Böyle yaptık arkadaşlar. Çünkü önümüzde bir dönem var. O dönem kolay geçmeyecek. Kolay değil öyle.
E, çok kolay bir şeyler oluyor ama çok kolay bozulmuyor öyle. E, çok teşekkür ederiz dediğimiz gibi arkadaşlar, bu uzun bir konuşma oldu. E, ben çoktandır çok e, şeyliğimden dolayı, yoğunluğumdan dolayı sizlerle böyle bir konuşma yapamadık.
Evet.
E, bazen inanır mısınız bizlerin de bir sohbete böyle bir şeylere ihtiyacı var. E, her şeyler olacak ama vaktiyle inşallah. E, kızımın kalacak evi var. Buradayız. Allah aşkına olsun birlikteyiz.
Aynen öyle.
E, aynen öyle, acelemiz de yok.
Acelem yok yani. <laughs>
E, her şey o kadar da kolay değil e, arkadaşlar. Çocukları okula bırakıyoruz, alma saati geliyor. Ondan geri başka bir şey çıkıyor.
İş saatiydi, bu saatiydi derken.
Gün içinde bir bakıyorsunuz akşam olmuş, inanır mısınız?
<laughs> Evet.
Akşam nasıl olmuş, sabah nasıl olmuş? Biz bir de e, boşu boş dükkana da aynen yattığım yeri bilmiyorsun.
Yattığımız yeri de bilmiyoruz yani. Son bir aydır gerçekten yattığım yeri bilmiyorum. <laughs>
Bir de boş boş dediğim gibi biz boş boş böyle dükkana da böyle ipine sapına gezen insana değiliz.
Ay, hiç sevmem. Hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem. Hatta bazen Özge diyor ki anne kalk seni şuraya gidelim. Kızım ben dükkanlara gitmeyeli o kadar zaman oldu ki artık dükkanları unuttum. Hiç beni bir yere çıkartma diyorum.
<laughs>
İnşallah o gezmelerim Türkiye'de olacak inşallah. Rabbim izin verirse.
Aynen öyle. Orada severiz.
Onun için böyle arkadaşlar bu şekilde sizleri bir aydınlatalım dedim.
<laughs> Evet.
Ee, hafta sonumuz yoğun geçti. Çıkan haftamız yoğun geçti. Bu haftamız biraz daha sakin inşallah. E, gün içinde ne yapacağız bakalım bilmiyorum. Dün de güzel işler yaptık. Özge onun vlogunu az sonra koyar sizlere. Ee, inşallah gün içinde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz yemek e, hazırlığına başladık. Şöyle hemen göstereyim. Annemin canı spagetti çekmiş böyle e, salçalı soslu. Buraya hemen spagetti koydum. Bunlar böyle hazır pakette oluyor şöyle. Sosuyla, peyniriyle hepsi içinde. Hemen burada sosunu da yaptım. Bunun altını kapatalım. Annem şöyle mancar yemeği de yapmış. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Bakın böyle hmm, pirinçli ve patatesli gelen bol soğanlı mancar yemeğimiz de var. Şuraya nane limon kaynattı birazcık. Böyle em, midesini üşüttü büyük bir ihtimalle. Dün çok balkonda oturdu. E, ve hava gerçekten dün çok soğuktu. Böyle bakalım arkadaşlar, son e, yemeğimizi tabağımıza koyunca sizlere tekrar gösteririz inşallah. Evet arkadaşlar, bakın makarnamız böyle hazır. Hemen cacık da yaptık, e, birer kase. Annem ilk önce ıspanak, ıspanak mı pazı mı mancar mı hangisi bilmiyorum. Pazı dedi ama mancar diye biliyorum ama her neyse.
Tadına bakar. Tadına bakar.
Masamızı da böyle hemen kurduk. Bize afiyet olsun.
Evet sevgili arkadaşlar. Bu camdaki ablam oturdu beni karşısına yine. Anacığım gel kapanış yap dedi. Bir de odasına çağırıyor. Bir de ayağına çağırıyor beni böyle.
<laughs> Teessüf ederim.
Odasına geldim misafir abacığımın. Ee, arkadaşlar e, biz bugün e, Özge'yle kahvaltımızı yaptık.
Hı hı.
Sizlerle güzel bir sohbet yaptık. Özge'nin evi hakkında e, olanları olmayanları en yakın e, yani zamandaki yaptıklarımızı. Elhamdülillah anlattım sizlere kağıt işlerinin güzelce e, her şeyin yoluna girdiğini, artık evinin kirasını, her şeyin ödemelerinin her şeyin yoluna girdiğini anlattım sizlere. E, en yakın zamanda biliyorsunuz sabahları çocukları okula getirdiğimizden bir yerlere gitmeye zamanımız olmuyor ama artık bu hafta okullar son. Pazartesinden itibaren yavaş yavaş eve ne lazım mutfak hariç e, bir şeylere bakacağız artık arkadaşlar. E, tabii ki kolay değil. E, sizler de hani soruyorsunuz. Ben onun cevabını zaten sizlere verdim. Elhamdülillah sonucuna geldik. E, şu ara Özge çok mutlu elhamdülillah. E, kaç aydır çok stresliydi. E, kolay değil arkadaşlar. Mektup gönderiyorsunuz, sonucuna ulaşamıyorsunuz. Soracağınız insanlarla muhatap oluyorsunuz, e, cevabını alamıyorsunuz. Bu süreçler kolay değil tabii ki. Bizler bunu sizlere yansıtmıyoruz ama e, zaman zaman çok üzüldüğümüz, yaralandığımız zamanlar da oluyor. Tabii ki Rabbim her zaman sabredenlerledir arkadaşlar. Rabbim ne eylerse güzel eder. Sonuç güzel oldu. Özge bugün çok mutluydu. Yani bugün böyle çılgınlar gibi mutluydu.
Evet, bugün bir haber daha geldi. Ona da mutlu oldu.
Bir haberi daha gelmiş, ona da çok mutlu olmuş inşallah.
<laughs> Evet. <laughs>
Daha da çok mutlu olur. Rabbim mutlu eylesin inşallah.
Hı, amin.
Ee, ben e, hafta sonu arkadaşımızın sözü vardı onun, biliyorsunuz. Lokum yapmıştım onun içinde. E, o da ile rica etti. Üç arkadaş bizi bugün e, şeye davet etti, dondurma yemeye. Aslında orada çekecektim ama şeydi, kalabalıktı. Çekecek bir ortamda yoktu. Çekmek istemedim arkadaşlar. Şimdi az önce oradan geldim, daha yeni. Birlikte oturduk, iki saatten fazla dondurmalarımızı yedik, sohbet ettik uzun uzun inşallah. Güzel geçti elhamdülillah. Ee, bu şekilde sevgili arkadaşlar. Özge de bugün sizlere güzel yemekler yaptı, onları paylaştım. E şimdi artık akşam namazı vakti dedim ben kapanışımızı da yapalım. İnşallah namazımızı da kılıp artık ben de istirahate çekilirim. E, biliyorsunuz sabah çok erken işe kalkıyorum. E, saat dört gibi falan kalkıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir daha da e, yattığıma değmiyor. Çünkü altıya çeyrek kala işe başlıyorum ben. Saat yedide dükkanlar açıldığında biz işi bitirmiş oluyoruz. Ayak altında olan işleri. Oradan geldiğimde de iki günden beri biraz dinleniyorum. Bugün de çok güzel dinlenmişim elhamdülillah. Ee, Eğer dinlenmezsem arkadaşlar e, beyaz şey geliyor. Bugün bana uzun geliyor. Öyle böyle bugün de akşam ettik. Özge yüzüme bakıyor daha ne diyecek diye.
Yok yok.
<laughs> Yok yok diyor.
Yarın da ben aşı oluyorum <laughs> arkadaşlar.
Yani yarın ne var? Evet, evet.
Geçen hafta doktor aramış babamı. Evi aramış daha doğrusu.
Evet, yarın Özge'nin aşı günü.
Özge <laughs> aşıya gelecek.
Bugün Menenjit aşıladı ikinciye.
Eyvah, ben diyorum ki eyvah gittim ben <laughs> şimdi diyor.
Özge. Evet. Bugün şey dersin ben gibi doktor bana bir hafta yat dinlendir dersin.
Evet, doktor bana şimdi iki hafta, bir hafta da değil. Yani iki hafta yat <laughs> diyecek.
Arkadaşlar sizlere güzel bir böyle bazen bir şeyler e, paylaşılan bir şeyleri sizlere okuyorum. E, bunu da okuyayım. Bir evladın anne ve babasına vereceği en güzel he, en güzel hediye namaz kılan bir evlat bir ömür boyunca her namazın son oturuşunda kade, kade, kadeyi ahire Ya Rabbi hesap gününde anne ve babamı bağışla diye dua eder. Evladın anne ve babasına vereceği en güzel hediye budur. Rabbim bir Müslümana namazına devam eden hayırlı evlatlar nasip etsin arkadaşlar. İnşallah bizlere de nasip eder, bütün evlatlarımıza. Bazen böyle güzel şeyler oluyor. Ben okuyorum, e, okuduğumda paylaşıyorum. İnsan tabii ki e, hiçbir şey aynı olduğu gibi kalmıyor. Gençlik gidiyor ama insanlar şey zannediyor, ben böyle kalacağım. Hiçbir şey öyle kalmıyor. E, her şey değişiyor. Hayatınız değişiyor, fikirleriniz değişiyor. E, ne bileyim, hayatınızda her şey değişiyor, değişiyor ama değişmeyen şey var. Anneniz, babanız, kardeşiniz ve e, evlatlarınız inşallah. Rabbim bizleri annemize, babamıza, evlatlarımıza, gelecek neslimize hayırlı olanlardan eylesin cümlemizi. Bugün annemlerle konuştuk. E, epeyden beri konuşamamıştık. E, bunu her seferinde dile götürüyorum arkadaşlar. Bizim telefonlarımızın fiyatı daha önceden olduğu için biz böyle Türkiye'yi arayamıyoruz. Öyle bedavamız yok. Ayrıca küçük bir telefonumuz var. Onu kart alıyoruz. E, bazen eşimin annesini babasını, bazen bizimkileri arıyoruz. E, epeyden beri arayamamıştım onları ben. E, bugün konuştuk, bayağı konuştuk. Bayağı bir e, özlemişiz birbirimizi, hasret giderdik. Rabbim onlara sağlık, sıhhat versin. Ömürlerine hayırlı ömür versin. Anneciğim, babacığım nasılsınız diyorum. Kızım biz iyiyiz elhamdülillah diyorlar. Ablam diyor ki kardeşim onlar benden iyiler maşallah. Onların bir sıkıntıları yok. Rahatsız olan benim diyor köydeki ablam. Ee, inşallah en yakın zamanda gelirsiniz de bol bol sohbet ederiz kardeşim. Biz burada çok iyiyiz diyor. İşimizi yapıyoruz diyor. Tam ezan vakti. Hem işimizi yapıyoruz. Akşamları orada annemlerin orada köylümüzün güzel insanların bir oturma yeri var. Orada oturuyoruz. Şöyle kiraz vakti kiraz diyoruz. İşte şunu bunu böyle sohbet muhabbet güzeldi.
Dediğim gibi Rabbim ömürlerine hayırlı ömür versin inşallah.
Amin.
En yakın zamanlarda bizlere kavuşumu nasip etsin arkadaşlar. Rabbim herkesin e, evladını hayırlı eylesin. Hakkında şu dünya içinde, ahiret hayat, ahiret hayat içinde hak yolunda e, hakkıyla ibadetini yapanlardan eylesin inşallah. Bir annenin babanın istediği en güzel şey odur yani. Başka şu dünyada vay bir evladın evi olmuş, vay bilmem. Tabii ki onlar da önemli. Ama onlarla birlikte yapacağımız ibadetlerimiz de önemli. İnşallah arkadaşlar. Ee, ömrümüze hayırlı ömürler kalsın Rabbim. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın.